Bugün sizlerle yine harika bir video ile karşınızdayım. Anneciğim, anneciğim, Mayıs iyi değil mi? Evet canım. Evet Eylül'cüğüm. Poyraz sen ne yapıyorsun? Delilik. Aha. Kardeşini uyandıracaksın şimdi. Nerede? Hiç ben de. Deli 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 oldum. Bakın ben. Ebru canım, bunlar biraz şey. Ay canım, oyun oynuyorlar işte. Klasik. Klasik bir şey. Sen takma onları, aldırma. Aldırmayayım iyi de yani. Ay canım, aldırmışsın. Anne bakın şimdi ben kaçıyorum. Deli deli deli. Deliyim ben. Ağacın arkasına saklanıyorum çünkü ben deliyim. Nereye gitti? Bilmiyorum, çabuk onu aramalıyız. Hmm. Mayıs, Mayıs. Mayıs neredesin? Eylül'cüm sen onu ara. Biz burayı arayacağız. Buraları anlaştık. Abla beni saklayacak mısın? Evet canım da niye annem babandan saklanıyorsun? Merak ederler seni ya. Ama ben bunlardan korkuyorum. Bana kızacaklar diye saklandım diye. Ay canım. Daha çok kızarlar böyle. Ya ben gideceğim. Gel Zipline. Ah, Zipline benim çocuğumu dinledi. Pengu da varmış burada. Ay. La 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 la. Neyse canım. Benim karnım aç. Burada bir şey varmış. Hmm, bir yerde yapamış. Hmm. Çok güzelmiş abla. Teşekkür ederim. Teşekkür. Arkadaşlar bebeği bulduk, bakalım ne olmuş. Bir şeyler yedi ya. Umarım bir şey olmuş. Arkadaşlar. Çabuk çabuk. Abla. Gönlüm çok kötü.
Meleğim benim, ne olursa. Anne bir şeymiş. Ormanda buldum onu mu? Yaban mersini falan yedirmiş bir kız, ondan da herhalde. Çabuk yürüyün, hastaneye gidiyoruz. Bebek alanına. Anne neden aile hekimine geldik? Tatlım benim, önce bir aile hekimine baktıralım. Sonra gideriz çocuk doktoruna, anlaştık mı? Tamam. Ebru, Ebru ve Mayıs Hanım lütfen giriniz. Eylülcüm biz giremiyormuşuz. Tedavi yaptıracaklar. Tatlışımın bir tedavisi vardı da. Benim canım. Oturtalım lütfen. Ee, istemiyorum oturmak. Buraya otur o zaman. Oraya da oturmayacağım. Hadi ama benim güzelim, benle oturacak mısın? Tamam canım, ne olur. Durun biz oturalım şöyle. Evet, önce bir ben stetoskopumu alayım. Evet.
Ama dökme, onun suyu var.
Şşş. Şimdi biraz karnını dinleyelim.
Hepsinin suyu var. Dökme, taşarlar aşağı.
Anne anneme yap. Tamam bak benim ben de yapıyorum.
Ve aspirine içtiysen o su döktün ya.
Hadi sana da yapalım Mayıs'cığım. Tamam. Hmm, kulaklarına bakalım. Şimdilik sadece küçük bir kan alacağız. Sonra da siz zaten çocuk doktoruna yönlendireceğim. Orada bazı aşılar falan olacak. Ne? Bak annene de yapıyoruz. Biz tamam. Vızzt. Hadi gel sana da yapalım. Tamam. Hadi canım bak. Evet sonra bu arada um, sizi geri yönlendirecekler buraya. Şey için. İlaç için. Şimdilik bebiş için bir tane emzik verelim. İçinde ilaç var, söylemeyelim. Ne, ben bunu istemiyorum. Gel canım. Tamam. Biz ilaç alırız sonra. Tamam, çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Büyük doktora gidecekmişiz, çocuk doktora. Tamam hadi gidelim o zaman. Evet biraz böyle beklemesi lazım. Doktor iğne ve ateş ölçer. Hemen ateşini ölç. Ne oldu doktor iğne? Daha ateşini ölçmedim, bakalım. Çok fazla ateş var. Biraz daha ölç. Hadi gelin bak. Oradan oradan. Biraz suyu köpüklendirir. Daha iyi olur, hem daha sıcak. Bunu şimdi çocuk banyosuna sokabilir.
Çocuk banyosunu seveceğini düşün. Arkadaşlar ben burada doğum falan oynamıştım. Küçük bir de biberon vereceğiz. İçebilmesi için. Bizimki çok biberon içmiyor. Ya genelde bardakla yiyoruz. Ama biberon çok isteyecek. Hmm. Ne oldu kardeşim? Çok büyük bir zehir, zehirlenme söz durumu. Biraz kısa bir süreliğine ameliyata alacağız. Ne? Kısa ama uzun değil. Şimdi onu da iğneyle bayıltmamız lazım. Cız. Acaba Mayıs'a ne oldu? Bilmiyorum. İyi haberlerimiz var. Kızınız sağ salim kurtuldu Ebru Hanım. Senin adın neydi? Eylül. Senin Poyraz. Kardeşiniz kurtuldu. Şimdi, şimdi sizi ilaç için yönlendireceğiz. Tabii ki. Çok teşekkür ederiz doktor bey. Arkadaşlar ilaç için gidelim bakalım. Hastaneye, hastaneye, hastaneye. Evet, evet, burası olmalı. Çocuk bizimki için vitamin vermişler. Bir bakalım. Evet, bu vitaminlerden. Bir de krem. Aa, doğru. Birkaç tane de krem vermişler. Bana söylediler. Arada sokmuş muydu? Evet. O zaman şu kremi verelim. Hafif değil mi? Evet, normaldir. Zehirlenme söz durumu için kremler. Bir de pişik kremi gider. Evet, pişik kremi. Çok fazla ilaç varmış. Evet, çok ciddi bir durum. Çünkü bu zehirlenme. O sağ salim iyileştiği için gurur, mutluyuz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben Eylül. Ben Poyraz. Ben Mayıs. Ben Ebru.